Amerikan Siding, İzmir Siding olarak İzmir ve ilçelerinde hizmet vermeye devam ediyoruz. P V C'nin ve inorganik katkı malzemelerinin yapısı gereği yangın sırasında alevi yürütmeme özelliği yanmayı engeller. Plastik malzemenin dışarıdan gelebilecek darbeyi emme özelliği ve rüzgar gibi doğa koşullarına karşı esnek yapısı ile birlikte uygulama sırasında kullanılan buhar dengeleyici nem ve rutubeti önler ve bina taşıyıcı sistemlerinin zarara uğramasını engeller. Amerikan Siding panellerindeki vidalama delikleri sayesinde öne arkaya, sağa sola doğru hareket edebilme özelliğine sahiptir. Bu özelliği rüzgar, deprem ve sarsılma anında esneyebilmesi sayesinde çatlama, patlama yapmaz, boya, badana, sıva gerektirmez. İçine konulan mantolaması, ısı, ses ve yangın yalıtımı sağlayan taş yünü plakaları sayesinde yüzde elli beş tasarruf sağlar. Evinizi soğuğa ve sıcağa karşı koruduğu gibi ortasından hava alma özelliği sayesinde evin içindeki boyayı ve sıvayı da korur. Uzun yıllar dayanmasına yardımcı olur, nemi, rutubeti ve korozyonu önler. Evinizdeki ısı kayıplarını azaltır, kışın daha sıcak, yazın ise daha serin olan evinizde konforlu bir yaşam sürmenizi sağlar. Amerikan Siding'den ücretsiz kesim hizmeti binanızın ihtiyaç duyduğu yalıtım çözümlerini belirler. Doğru mantolama ve ısı yalıtımı yapılmış evlerde hem doğalgaz faturaları azalır hem de ailenizin yaptığı enerji tasarrufu dünya kaynaklarını korumamıza yardımcı olur.